Merhaba değerli Başiskele Kooperatifi üyeleri. on yedi Aralık'ta yapılacak genel kurulda biz e, adayız. Bununla ilgili e, seçimin yapılması için e, bir önerge vereceğiz ve bununla ilgili de sıkı bir şekilde üyelerimizi dolaşıyoruz ve gittiğimizde şunu görüyoruz. Biz e, tapularımızı ne zaman alacağız ve burası Ford'a verilecek mi? Yani bu e, büyük bir tedirginlik durumunda. Şimdi biz tabii anlat, anlatıyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz fakat hala şüphesi olanlar e, olabilir. Bunun için de gittik. Bugün Başiskele birinci noterinde bir tahhüütname imzaladık. Noterden tasdikli. Eğer biz yönetime gelirsek kesinlikle ve kesinlikle Ford'dan gelecek hiçbir teklifi, takasla alakalı, sanayi sitesinin taşınmasıyla alakalı hiçbir teklifi kabul etmeyeceğiz. Ve Ford'a da kesinlikle hiçbir teklifle gitmeyeceğiz. Ee, bu konuda e, bir takas olması için. Bunu hani e, garanti altına almak için de noterden bugün bir tahhüütname imzaladık. Ve aynı zamanda gelir gelmez e, ilk iş olarak da tapuların alınması için, noksan inşaatların tamamlanması için çalışacağımıza dair ve senelerden beri verilmeyen, verilemeyen tapuların verilmesi için e, noterden tasdikli bir tahhüütname imzaladık. İyi günler değerli Başiskele Kooperatifi üyeleri. Bugün e, Başiskele birinci noterinde bir belge imzalattık. Bu belgede e, büyük endişe konusu olan iş yerlerimiz e, Ford'a verilecek mi, verilmeyecek mi? Eğer biz yönetim olarak iş başına gelirsek asla Ford'la bu konuda bir e, görüşmeye girmeyeceğimizi ve Ford'dan e, bir teklif kabul etmeyeceğimizi de üyelerimize şu noter belgesiyle, taahhütnamesiyle taahhüt ediyoruz. Onun haricinde de iş başına gelirsek ilk yapacağımız tapuların alınması, e, noksan ticari alanların tamamlanıp, eksiklerin tamamlanıp e, e, tapuların alınması olacak. Ve bu konuda da çalışacağımızı ilk öncelik olarak noterden taahhütname ile sizlere e, taahhüt ediyoruz. E, bu arada yönetim kurulunda bulunacak Hayri Büyükbulak Beyefendi de birkaç şey söyleyecek. Buyurun şimdi tekrar.
Tamam, ben de bu görüşü destekliyorum. Onun için buradayım.
Yönetim kurulumuzda yer alacak e, belediyeden, imar işlerinden e, emekli inşaat mühendisimiz Hayri Budak Bey, aynı zamanda kooperatifimiz e, üyesi. Yönetime gelir gelmez inşallah ilk iş olarak tapularımızın alınması, şu orta alanlardaki eksik inşaatın tamamlanarak tapularımıza giden yolun açılması, projemizin e, tamamlanması ve sitemizin emlak değerlerinin artması için gerekeni yapacağız. Eğer biz seçildiğimiz takdirde E, ortadaki inşaatların, noksan inşaatların ve e, borçlarımızın ödenmesine yardımcı olacak yan taraftaki dükkanların yapılmasını ilk öncelik olarak e, gündemimize alacağız ve bunun için canla başla çalışacağız ve Ford tartışmalarını da keseceğiz. İşte bu noterden tasdikli e, tahhüütname şunu gösteriyor ki artık buranın Ford'la görüşülecek hiçbir işi kalmamıştır. Bu sanayi sitesinin taşınması, konuşulması, teklif dahi edilemez. Bizim gündemimizde böyle bir şey yok. Üyeler istiyor. Yok. Bizim gündemimizde böyle bir şey yok. Biz işimize bakacağız. Biz tapularımızı alacağız ve Ford tartışmalarını bitireceğiz ve ondan sonra bakın hep beraber buranın emlak değerlerinin nasıl ikiye, hatta iddialı konuşuyorum üçe katladığını hep beraber görüşeceğiz. Bize destek verin, şu işi bitirelim, tapularımızı alalım. Şu Ford tartışmalarını, emlak değerlerimizi dibe düşüren, zaten orası taşınacaktı. Yok bilmem e, işte şuydu bu, bu tartışmaları bitirelim ve tapularımızı alarak hem rahat edelim, site yönetimine geçelim ve şu e, tapu muhabbeti de bitsin, hepimiz de rahat edelim. E, çünkü dükkanlarımız şu anda yarı fiyatına gidiyor. Niye yarı fiyatına gitsin ki? Arkadaşlar bize destek verin. Sizinle hep beraber iyi işler başaracağız.